Değerli arkadaşlarım tekrar merhabalar. Yeni videoda beraberiz. Sorularla İnkılap Tarihi tekrar kampına devam ediyoruz. Fakat bugün size güzel bir sürprizim var. Bu videoda şimdiye kadar bu soru yaptığımız soru cevaplarla ilgili ÖSYM ne tarz sorular sordu. Biraz birkaç soru seçtim. Bu soruları biraz evirdim çevirdim size sordum arkadaşlar. Şimdi beraber çözeceğiz. Bakın ne tarz, ne tarz sorular çıkmış. Çok zor sorular değil. Yapabileceğiniz sorular. Size şunu istiyorum. Ben soruyu okuyacağım. Siz soruyu durdurup aşağıya cevabını yazacaksınız. Sonra izlemeye devam edeceksiniz. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Birinci soru gelsin. Güzel bir çalışma olacağına inanıyorum. Hadi bakalım başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi Wilson ilkelerinin biri değildir diyor. Şimdi sizden şunu istiyorum. Soruyu burada durduruyorsunuz. Okuyorsunuz. Cevap alta yazılıyor. Sonra tekrar izlemeye devam ediyoruz. Bakalım ne cevap vermişsiniz. Şu an tekrar geri geldiniz değil mi? Öyle hissediyorum. Hadi bakalım. Devletler arasındaki anlaşmazlıkları barış yoluyla çözecek bir teşkilat kurulması. A diyenler yandı. Cevap A doğru arkadaşlar. Değildir arıyoruz. Çünkü biliyorsunuz Wilson ilkelerinde Milletler Cemiyeti'nin kurulması kararı vardı. İlk defa burada geçiyordu. Dünya barışı sağlamak için, sorunları çözmek için uluslararası bir örgüt kurulmalı. Bu teşkilat adı Milletler Cemiyeti ya da Cemiyeti Akvam idi arkadaşlar. Yenen devletlerin yenilen devletlerden toprak almaması maddeleri içerisinde var mıydı arkadaşlar? Vardı. Wilson ilkelerinin en önemli maddelerinden bir tanesi yenen devletler yenilen devletlerden ne almayacaktı? Toprak almayacaktı. Yenilen devletlerin yenen devletlere savaş tazminatı ödemesi. Cevap burada gizli. Kimler yakaladı şimdi yorumlarda göreceğim arkadaşlar. Cevap ne olacak? Ceyhan olacak çünkü toprak almayacak. Artı savaş tazminatı da almayacak. Dolayısıyla arkadaşlar zaten Wilson ilkeleri yenilen devletlerin ateşkes antlaşmalarını çok kolay imzalamasına yol açmamış mıydı? Yol açmış idi. Anlaştık mı? Buraya ne yapıyorsun? Dikkat edin. Cevap ne oldu? Ceyhan oldu. Boğazların her devletin ticaret gemilerine açık olması ilkeler içerisinde vardır. Devletler arasında gizli anlaşmalar yapılmaması ilkeler içerisinde vardır. Hatta arkadaşlar gizli anlaşmalara ilk tepki A B D'den gelmiştir. Te, e, gizli anlaşma yapılmayacak maddesiyle Wilson ilkelerinde sevgili arkadaşlar. Diyor ki ikinci sorumuz. Kafkas cephesinde Osmanlı Devleti ve Almanya amaçlarından hangilerini gerçekleştirmek istemişlerdir? Soruyu durdur, oku, gel. Geldiysen devam. Bakü petrollerini ele geçirmek var mı arkadaşlar? Var. Bu e, Kafkas cephesinde, hatırlayınız Kafkas cephesinin olduğu yeri arkadaşlar. Biz burada kime saldırdık? Ruslara saldırdık. Rusları yenerek arkadaşlar hem Turancılık idealini gerçekleştirmek istedik. Hem oradaki Bakü petrollerini ele geçirmek istedik. Elimizdeki Musul petrollerinin güvenini daha da arttırmaya çalıştık. Ve arkadaşlar şu ikinci maddedeki Hindistan'daki İngiliz sömürgelerini sıkıştırmak istedik. Oradan ileri doğru ilerleyerek arkadaşlar bunu da yapmaya çalıştık. İkiyi de alacaksınız.
İngilizlerin Akdeniz'e asker sevk etmesini engellemek istiyorsanız arkadaşlar şuradaki neyi alacaksınız? Kanalı alacaksınız ki bunu engelleyebilirsiniz. Bu cepheyle alakası yok idi. O zaman cevap ne oldu arkadaşlar? bir ve iki, yani Denizli doğru yapanları göreceğiz. Üçüncü sorumuz diyor ki bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında İttifak Devletleri tarafında Birinci Dünya Savaşı'na katılan Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Soruyu durdur, oku, cevap ver, gel. Geldiysen Alman subaylar Osmanlı ordusunda görev almışlardır. Almışlardır. Mesela Liman Van Sanders arkadaşlar biliyorsunuz Atatürk ondan görev devralacak bazı şeylerde Çanakkale'de, Suriye, Filistin'de etkili isimlerden bir tanesiydi. Görev aldılar. Osmanlı ordusu Irak cephesinde İngilizlere karşı başarı elde etti mi? Elde etti. Burada arkadaşlar çok da sorduk zaten. Halil Paşa'yı asla unutmayacaksınız. Kutulamare zaferi de aklımızdan çıkmayacak. Hatta arkadaşlar Selman'ı Pak'ta da başarı sağladık. Çanakkale cephesinde İngiltere, Fransa ve Ruslarla mücadele edilmiştir. Bu yanlış arkadaşlar. Çünkü Çanakkale cephesi İngiltere, Fransa tarafından Ruslara mücadele etmek için, şey yardım etmek için açıldı. Yani Ruslar arkadaşlar burada savaşa dahil değildi. Ruslar bu taraftaydı. Çekilmiş, hani çekilmiş değil, daha özür yanlış ifade ettim, dil alışkanlığı. Ee, Ruslarla değil, bize saldıran İngiltere, Fransa gibi devletlerle savaştık. Savaş güneyden geldi. Cevap Ceyhan. Savaş başladığında padişah beşinci Mehmet Reşat'tır. Doğru. Çanakkale cephesinin kazanılmasından sonra Bulgaristan İttifak Devletleri yanında savaşa katılmıştır. Bu da doğru arkadaşlar. Hatırlayınız, Bulgaristan bu savaştan sonra savaşa katıldı ve savaşa katılmasıyla beraber Osmanlı Devleti ile Avrupa devletleri arasında arkadaşlar neyi sağladı? Kara bağlantısını sağladı. Bu da aklınızdan çıkmasın sevgili arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı sırasında bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz on yedi yılları arasında Osmanlı topraklarının savaş sonunda paylaşılması yönelik gizli anlaşmalar yapılmıştır. Aşağıdaki devletlerden hangisi bu gizli anlaşmaların taraflarından biri değildir arkadaşlar? İngiltere var, Fransa var. Özür, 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 özür. Soruyu, soruyu durdurdunuz mu? Cevap yazın öyle gelin. İkisini ben söylemiş oldum. Eğer durdurmadıysanız durdur, cevap ver öyle gel. Rusya var, İtalya var. Arkadaşlar A B D gizli anlaşmalarda yok. Şu devlete çok dikkat edin. Daha önce sormuştum. Yunanistan arkadaşlar gizli anlaşmalarda olmadığı halde pay alan devletlerdendir. Buna da ne yapıyorsunuz? Dikkat ediyorsunuz. Bakalım beşinci soruya geldik. Kaç yapacaksınız? Çok merak ediyorum. Herkes yazacak. Dürüst olun. Size güveniyorum. <laughs> Çok güveniyorum. Aşırı güveniyorum. Mustafa Kemal Paşa'nın Osmanlı Devleti bu mütareke ile kendisini kayıtsız şartsız düşmanlara teslim etmeye razı olmuştu ifadesiyle anlattığı anlaşma aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Durdur, cevabı yaz gel.
Bükreş Anlaşması, Mondros Anlaşması, Mudanya Anlaşması, Londra Anlaşması, Ankara Anlaşması. Arkadaşlar Mudanya zaten başarılı bir anlaşma. Nereye gitti sorum? Ha, Mudanya zaten başarılı bir anlaşma. Ee, Ankara Anlaşması Fransa ile imzalandı. Başarılı. Hani Fransız savaştan çekildi. Londra Anlaşması arkadaşlar, yani Balkan Savaşı sonrası imzalanan bir anlaşmamız var Londra. O dünya şeyle alakası yok. Bu Dünya Savaşı ile alakası yok. Ee, Bükreş gene Balkan Savaşı sonrasında bahsettiği anlaşma. Kolay bir soruydu bence arkadaşlar, değil mi? Bizi teslim eden, bitiren anlaşma hangisiydi? Mondros Anlaşması'ydı. Atatürk bu sözünü Mondros Mütarekesi ile ilgili söylemiş arkadaşlar. Ateşkesi ile ilgili söylemiş. Soru uzun. Okumaktan üşenmeyin. yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi tarihinde Urfa Kuvayi Milliyesi tarafından Fransız İşgal Kuvvetleri Komutanlığı'na yirmi dört saat içinde şehrin boşaltılmasına, aksi halde Wilson prensipleri çerçevesinde silahlı mücadeleye girişileceğine ve savaştan doğacak bütün kayıplardan Fransızların sorumlu tutulacağına dair bir nota verilmiş. Bak neyi göstermiş arkadaşlar? Wilson ilkelerini. Bu notada Wilson prensiplerine atıfta bulunulmasında durumlarından hangileri etkili olmuştur? Bakıyorum aranızda hala video izleyenler var. Benimle beraber gelenler var. Ha, cevaba kadar gelin. Ha, gelin gelin gelin. Dur dur soruyu çöz. Ben okuyorum soruyu. Ben okuyabilirim. Soruyu çöz öyle gel. Cevabı yaz. Cevabı yaz. Fransız işgal hareketine karşı Amerikan... Yaz da gel. Fransız işgal hareketine karşı Amerikan yardımı sağlamak. Aa, pilimiz de bitiyor arkadaşlar. Amerikan yardımını sağlamak. Direniş hareketinin uluslararası meşruiyetini, meşruiyetini vurgulamak. Fransız işgalini yavaşlatmak için zaman kazanmak. Hangileri etkili olmuştur diyor arkadaşlar. Fransız işgal hareketine karşı Amerikan yardımı sağlamak olmaz. Amerika bize yardım etmez arkadaşlar. Burada amaç hani Wilson ilkelerinde e, her millet, her millet çoğunlukta olduğu bölgede, çoğunlukta olduğu bölgede kendi devletini kuracaktı ya, ondan bahsediyor arkadaşlar. Biz bunu dayanak noktası alıyoruz. Bir elediniz değil mi? Direniş hareketinin uluslararası meşruiyetini vurgulamak arkadaşlar. Buna artı koyacağız. Meşruiyet yani yasal dayanak. Kardeşim siz diyorsunuz ki her millet çoğunlukta olacak, orada kendi devletini kuracak ama sen beni işgal ediyorsun. Sen haksızsın, ben haklıyım. Ve kamu alanında da arkadaşlar haklımızı dünyaya duyurmak. O zaman ikiyi alacak mıyız? Alacağız. Fransız işgalini yavaşlatmak için zaman kazanmak arkadaşlar değil. Fransızlara nota veriyoruz, onlar işgal ediyorlar. Bak biz de mücadele edeceğiz. Onlara hani biz mücadele edeceğiz, çekilin ses, seslenişiyle bulunuyoruz. Yoksa bu notayla onlar işgal yavaşlar mı? Yavaşlamaz arkadaşlar. Cevap ne olacaktır? Yalnız iki olacaktır. Evet, gelsin arkadaşlar yedinci sorumuz. Ne diyor yedinci sorumuz bakalım. Mustafa Kemal Paşa on dokuz Kasım bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Vakit gazetesinde verdiği demeçte millet ve memleketimizin pek muhtaç olduğu sulhü kararlaştıracak hükümetin Meclis-i Mebusanımıza dayanması kati bir zorunluluktur demiştir.
Mustafa Kemal Paşa'nın bu demeciyle durumlarından hangilerinin gerçekleştirilmesini amaçlamıştır diyor arkadaşlar. Amaçlamak istediği söylenebilir. Saltanat Şurası'nın toplanmasını Mustafa Kemal arkadaşlar bunu istemez. Çünkü Saltanat Şurası dediğimiz şey, şimdi tarihe de bakar mısınız? Bir onu anlamış olalım. on dokuz Kasım bin dokuz yüz on sekiz arkadaşlar. Hatırlarsanız otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde ne imzalandı? Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandı. Bakın ne imzalanmış? Mondros Ateşkes Antlaşması. Yani e, Dünya Savaşı bitiren ateşkes imzalandı. on Ağustos, bu tarih henüz bilinmiyor tabii o tarihlerde de ben sizin için söylüyorum. bin dokuz yüz yirmide ne imzalanacak? Sevr Barış Antlaşması. Hani tarih gecikti bakın arkadaşlar. Yani ateşkesten sonra ne imzalanır? Barış. Mustafa Kemal de diyor ki antlaşmayı imzalayacak hükümet, bakın arkadaşlar ne diyor? Meclis Mebusanımıza dayanması kati bir zorunluluktur demiş arkadaşlar. O zaman Saltanat Şurası padişahın Mebusan Meclisi kapalı olduğu için, Mebusan Meclisi olmadığı için arkadaşlarım, e, sonuçta anayasaya göre de savaşa veya barışa meclis karar verir ya, bunu birazcık yumuşatmak amacıyla e, bir şura oluşturmuştu. Bu şuranın adı Saltanat Şurası'dı. Bu Saltanat Şurası neyi onayladı arkadaşlar? Sevr'i onayladı. Dolayısıyla arkadaşlarım Saltanat Şurası'nın toplanmasını Mustafa Kemal istemez. Eledik. Bir olan şıklar direkt gider bu soruda. Hükümetin imzalayacağı antlaşmanın her durumda desteklenmesini. Hayır. Diyor ki bunu imzalayacak hükümet meclis mebusuna dayanmak zorundadır. Dayanırsa imzalayabilir ya da yetki alabilir gibisinden arkadaşlar. O zaman bunu da elediniz. Hükümetin antlaşma için meclisten yetki alması gerektiği demiş arkadaşlar. Ee, bunu söylüyor zaten. Bak ne diyor? Meclis mebusuna dayalı olmak zorunda diyor arkadaşlar. O zaman cevap ne olacaktır? Ceyhan olacaktır arkadaşlarım. Gelsin sekizinci sorumuz. Evet, sekizinci sorumuz diyor ki aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nın öncesinde Avrupa'daki kutuplaşmayı hazırlayan nedenler arasında sayılamaz demiş arkadaşlar. Kutuplaşmayı hazırlayan nedenler arasında sayılamaz. Rusya'nın Sırbistan'ın genişleme politikasını desteklemesi. Arkadaşlar Rusya Sırbistan'ı destekliyor. Bak kutuplaşmaya etki eder mi? Eder. Sanırım videoyu durdurdunuz ve geldiniz değil mi? Wilson ilkelerinin yayınlanması. Arkadaşlar kutuplaşmaya katkı sağlar mı? Soru işareti. Devletler arasında silahlanma yarışının hızlanması. Almanya'nın arkadaşlar şurada silahlanma yarışı varsa birisi silah alıverir falan değil mi? Buna da artı koymanız lazım. Almanya'nın sömürge yarışına girmesinin Fransa ve İngiltere rahatsız etmesi. Bak kutuplaşma direkt zaten açık ve bariz örneği İngiltere Fransa rahatsız yan yana gelir, Almanya karşıda kalır.
Avusturya Macaristan'ın Balkanlarda Rus politikalarına karşı çıkması demiş arkadaşlar. Avusturya Macaristan'ın Balkanlarda Rus politikalarına karşı çıkması. Gene bak Ruslarla zıtlaşacaklar, ayrılacaklar. Kutuplaşma. Burada devletler, burada devletler olacak arkadaşlar. O zaman Wilson ilkeleri kutuplaşmaya yol açmaz. Değil mi? Cevap zaten belliydi. Çünkü arkadaşlar Wilson ilkelerinde yenen devletler yenilen devletlere toprak almayacak, savaş tazminatı almayacak. Bak genel dünya barışını sağlamaya yönelik adımlar, ilkeler var idi. Bu ilkeler içerisinde cevap ne olacak? Bursa olacak. Birinci Dünya Savaşı sonrasında imzalanan antlaşmaların ağır şartlarından kurtulmak isteyen bazı devletler İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasında etkili olmuşlardır. Buna göre antlaşmaların hangileri bu yargıyı destekler? Bak ne diyor arkadaşlar? Birinci Dünya Savaşı'nda bazı devletler o kadar çok ağır anlaşma imzaladılar ki bu neye yol açtı? İkinci Dünya Savaşı'na yol açtı. Peki burada şunu bileceksiniz. İkinci Dünya Savaşı'nda kimler arkadaşlar dünyaya birlikte saldırma kararı aldılar ya da ortak hareket ettiler? Almanya, arkadaşlar başka İtalya ve Japonya. Bakın İtalya umduğunu bulamamıştı. Japonya daha da güçlenmek istedi. Almanya ise şartları çok ağır bir anlaşma. Hangisi arkadaşlar? Versay Antlaşması imzaladı. Bundan kurtulmak için yeniden hamleler yaptı. Bu da İkinci Dünya Savaşı'na yol açtı. Burada örnek olacak anlaşma hangisidir? Ben yine durun demeyi unuttum arkadaşlar. Siz duruyorsunuz artık. Durduruyorsunuz videoyu değil mi? Cevap ne olacak o zaman arkadaşlar? Trianon Macaristan'la, Sevr Osmanlı'yla, bu devletler İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasına etkili olan devletler değil arkadaşlarım. Cevap ne olacak? Yalnız bir Adana olacak. Ben hırsla çözüverdim gene. Peki geldik son sorumuza, onuncu sorumuza arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı sonrasında yenilen devletlerden Almanya, Avusturya ve Bulgaristan ile barış anlaşmaları bin dokuz yüz on dokuzda imzalanırken Osmanlı Devleti ile yapılacak barış anlaşması gecikmiş ve ancak on Ağustos bin dokuz yüz yirmide imzalanabilmiştir. Bu durum yaşanmasında etkenlerden hangileri etkili <laughs> olmuştur <coughs> diyor arkadaşlar. Osmanlı Devleti içinde Amerikan mandasını savunanların olması demiş arkadaşlar. Biz Amerikan mandası savunuyoruz da bize acıyacak, acıyacaklar mı? Hadi siz biraz da bekleyin, size sonra mı imzalayalım diyecekler? Hayır. Anlaşma maddelerinin Wilson ilkelerine uygun olarak hazırlanmak istenmesi. Hayır. Duman ettiler bize arkadaşlar. Ne Wilson ilkelerine uygun olarak hazırlanacak? Hani Türkler çoğunlukla bize mi bıraktılar? Hayır. İtilaf devletlerinin Osmanlı Devleti üzerindeki çıkarların çatışması. Evet. Yani biz arkadaşlar paylaşamadılar. Paylaşamadılar için anlaşmanın süresi uzadı. Cevap o zaman ne oldu arkadaşlarım? Ceyhan oldu. Hadi bakalım o zaman onda kaç yaptınız? Yazın bakalım arkadaşlar testin bu videonun altına onda kaç yaptınız? Şimdi sevgili arkadaşlarım sizden şunu istiyorum. Ee, konu anlatım kitabınız hep elinizde olsun. T Y T. Şu günlerde zaten indirimde muhakkak edinin.
Ee, soru bankasını kesin çözeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra şimdi yapay zeka denemesine başlayacağız, tamam mı? Yapay zeka denemesine. Bu tür çalışmaları zaten pekiştireceğiz. Bir soru bile kaçırmanızı istemiyorum arkadaşlar. O yüzden bugünlerde eğer T Y T soru bankasını bitirdiyseniz arkadaşlar yapay zekayı bitirmediyseniz şu an T Y T soru bankasını bitirmeye çalışın. Hepsini bitirdiyseniz arkadaşlar şey olarak konu anlatımını açıyorsunuz. Oradaki yorumdur, uyarıdır, dikkattir ara sıra konu konu onları e, tekrar ediyoruz. Hep diyoruz ya sık ve kısa tekrarlar. O zaman sevgili arkadaşlarım sorularla İnkılap Tarihi Kampı devam ediyor. Beğenip destek vermeyi asla unutmuyorsunuz. Bir başka videoda, bir diğer videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.